Amerika'da yaşanan bu kar, kış görüntülerine bir yenisini daha ekleyeceğiz efendim. Çok kar fırtınasının etkili olduğu New York'a götüreceğiz sizleri. Bir kişi çatıda biriken kar yığınını temizlemek için elindeki küreği vurduğu anda, bakınız şöyle temizlemeye çalışıyor. Elinde bir kürek var. Onu vurduğu anda adeta adamın üzerine çığ düşüyor. Kendi evinin çatısındaki karları temizleyeyim derken çatıdan hızla yağan kar adamı karlar altında bırakıyor. Bakın çatıdaki kar adamı adeta yutuyor. Görüntüler kar fırtınasının çok etkili olduğu New York'tan. Bir kişi çatıda biriken kar yığınını temizlemek için elindeki kürekle çatıdaki kara vurduğu anda adeta adamın üstüne bakın çığ düşüyor. Bakın çatıdan hızla yağan kar, yağan demek doğru değil tabii. Çatıdan hızla kayan kar yığını adamı adeta yutuyor. Bu görüntüler kar fırtınasının çok etkili olduğu New York'tan.